Bozacı! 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 Bozanın yapılışı dara unundan, normal undan, mısır unundan, bunlardan oluyor. Biz kendimiz yapıyoruz, halka satışını veriyoruz. Öncelikle her akşam satıyoruz. Akşam hava çöktüğünde çıkıyoruz. Saat sekiz gibi akşam on bir buçuğa kadar satıyoruz. Boza diyerek elli kilometre her akşam yürüyoruz. Bozamızı satıyoruz.
Evet. Peki bozaya kış aylarında rağbet oluyor mu?
Kış aylarınca öncelikle rağbet oluyor ve satıyoruz. on bir on iki litre her gün satıyoruz. Anne sütüne bayağı bir katkısı olur. Ee, sporcuya iyi gelir. Ondan sonra metabolizmaya iyi gelir. Bağışıklığa iyi gelir. Birçok faydası var yani.
Evet. Peki nasıl, litre fiyatı ne kadar?
Ee, litre fiyatı elli T L, bardak fiyatı yirmi T L. Her akşam yolda isteyenlere veriyoruz. Ee, evlere veriyoruz. Dükkanlardan isteyenler oldu mu onlara veriyoruz. Yani her akşam satış yapabiliyoruz. Gazlı içeceklerden herkesin uzak gitmesini istiyoruz ve boza içmesini tavsiye ediyoruz. Öncelikle boza her zaman iyidir. Gazlı içeceklerden her zaman daha iyidir.
Evet. Peki şunu da sorayım. Boza diye her akşam bağırıyorsun. Sesin kısılıyor mu? Bunu nasıl yapabiliyorsun?
Acı çok iyi geliyor sese. Mesela sesimiz gittiğinde durmadan acı yiyoruz ve çok güzel iştahı da açıyor ve bol bol da yiyoruz. Sesimizi açıyor. Bozacı!